Mutlu akşamlar. Kıbrıs Postası TV 17 Haber Bülteni ile karşınızdayız. Günün öne çıkan gelişmelerini sizlere aktaracağız. Ve Kıbrıs Postası'nın haberi etkili olduğu, dün yapmış olduğu Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'ndeki tıbbi atıkların oluşturduğu çöp yığınlarının haberi bugün hem çeşitli basın organlarında haber oldu hem de o çöplerin oradan kaldırılmasına sebep oldu o haber. Kıbrıs Postası'nın haberi etkili oldu. Kıbrıs Postası'nın Lefkoşa Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi hastalık saçıyor haberi etkisini gösterdi. Yayınlanan haberin hemen ardına hastane arkasında bulunan tıbbi atıkları dün öğle saatleri itibariyle temizlendi. Kıbrıs Postası'nın gündeme getirdiği ve bugün de basında büyük ilgi gören Lefkoşa Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'ndeki tıbbi atıkların oluşturduğu çöp yığınları haberi yetkilileri harekete geçirdi. Dün öğle saatleri itibariyle söz konusu hastanenin arka kısmında bulunan bir bölgedeki tıbbi atık yığınları apar topar temizlendi denildi. Ve Kıbrıs Postası'nın gündeme getirdiği Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'ndeki tıbbi atık sorunuyla ilgili Kıbrıs Türk Tabipler Birliği Başkanı Özdemir Berova ile özel bir röportaj yapıldı. Lefkoşa sarı alarm veriyor dedi Özdemir Berova yaptığı bu röportajda. Özdemir Berova tıbbi atıkların insan sağlığı açısından ne kadar tehlikeli ve hastalık yayabilecek sakıncalar olduğuna defalarca kamuoyunu dile getirdiklerini, ancak hükümetin yanlış yürüttüğü politikalar bir yana halkın da yaşanan kriz ortamından dolayı artık kendi sağlığını bile umursamaz duruma düştüğünü söyledi. Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'nin arka kısmındaki bir tıbbi atık tesisi olduğunu, bu bölgede yaşanan sıkıntılar nedeniyle tıbbi atıklarla birlikte çöplerin de biriktiğini ifade eden Berova, Avrupa Birliği tarafından kurulan steril makinesinde bir arıza olmadığını ve Avrupa Birliği'nin öngördüğü şekilde bertaraf edilmeye devam edildiğinin bilgisinin aldığını kaydetti. Kıbrıs Postası'nda yayınlanan haberin hemen ardından bölgede temizlik çalışmalarının başlatıldığı da dile getiren Kıbrıs Türk Tabipler Birliği Başkanı Özdemir Berova, ancak bu durum bu şekilde devam ederse Lefkoşa'da ciddi anlamda sorun yaşanacaktır dedi. Ve alaguduru işler yapılıyor, salgın hastalıklar kaçınılmaz, kırmızı alarm kapıda ve steril merkezi yanlış yerde ve çöplerle karışmamalı ve hükümet görevini yerine getirsin başlıkları da haberin iç başlıkları oluyor. Ve işte Ercan'ın zam bilançosu başlıklı Kıbrıs Postası'nın bugünkü bir diğer özel haberiydi. Ercan Havalimanı'na yapılan zam şoklarına yönelik Kıbrıs Postası'na konuşan KITSAP Başkanı Orhan Tolun rakamlarla yapılan zamları açıkladı. Türkiye Özel Sektör Havacılık İşletmeleri Derneği'nin Ercan Havalimanı'nın özelleştirmesinin ardından dünyanın en pahalı havalimanı haline geldiği iddiasıyla uçuşları geri çekme durumunda kalacaklarını açıkladı. Flash açıklamanın yankıları ülke gündeminde yerini korurken Kıbrıs Türk Turizm ve Seyahat Acenteleri Birliği Başkanı Orhan Tolun, Kıbrıs Postası'na zehir zemberek açıklamalarda bulundu. Tolun, hükümetle diyaloglarında bir çözüme gidilmemesi halinde tüm ülkeyi etkileyecek eylemlerden kaçınmayacaklarını duyurdu. Ercan Havalimanı'nın özelleştirilmesinden önce yetkililere defalarca endişelerini dile getirdiklerini ifade eden Tolun, yasanın geri çevrilmesi için Cumhurbaşkanlığına yazıda Bulunduklarını ifade etti. TOL'un özelleştirmeye değil ancak tekelleşmeye karşı olduğumuzu bildirmiştik. Bu nedenle pahalılığın olacağını da izah ederek Cumhurbaşkanı'ndan imzalamamasını istedik. Ancak tabii imzaladı dedi. Otopark hizmetine %100 zam ve devlet 48 ay sonra vergi alacak ve havalimanındaki anormallikler son noktada eyleme gideceğiz. Haberin ara başlıklarıydı. Bir diğer taraftan Güney Kıbrıs'ta bugün biliyorsunuz bankalar açıldı. Şartla açıldı tabii ki bu bankalar ama Güney Kıbrıs'ta Türkiye bayrağıyla provokasyon girişimi başlıklı haber bugün Kıbrıs Postası'nda yer alıyor. Bankalar açıldı ama bankaların açılması değil, bu provokasyon daha çok konuşuldu. Güney Kıbrıs'ta bankaların açılışı nedeniyle oluşan kalabalıktan faydalanan iki kişi ve kişilerce Türkiye bayrağıyla provokasyon girişiminde bulunuldu. Güney Kıbrıs'ta 2 hafta aradan sonra bankalar bugün açılırken tansiyonun yükseldiğinden faydalanmak isteyen bazı kişi ve kişilerce provokasyon girişimi yapıldı. Lefkoşa Hürriyet Meydanı'nda bankalar için bekleyen kalabalık arasına giren henüz kimliği belirlenemeyen bir kişi Türkiye bayrağı açtı. Kalabalık arasında bazı Rum vatandaşlarının sert tepkisini çeken şahıs polislerin olaya müdahalesiyle linç edilmekten kurtuldu. Polislerin müdahalesi sırasında Fransa pasaportu çıkartan şahıs gözaltına alınırken bazı Rum vatandaşları Türkiye bayrağını alarak yakmak istedi. Ancak polis ekipleri yakma girişimine müdahale ederek olayı sonlandırdı. Ve bu haberin yankıları da herhalde devam edecek ilerleyen günlerde diye düşünüyorum. Ve HSBC'nin Pegasus kart müşterileri zor anlar yaşadık açıklaması yaptı. Bugünün yine bir diğer özel haberiydi Kıbrıs Postası'nda. Kuzey Kıbrıs'ta faaliyet gösteren, Kuzey Kıbrıs'ta da faaliyet gösteriyor HSBC Bankası'nın Pegasus kart kullanan müşterilerinin kartlarını SMS veya e-posta yoluyla iptal etmesi bu mesajı alamayan çok sayıda müşterisinin mağazalarda zor duruma düşürdü. Kıbrıs Postası'nın haber merkezini arayan çok sayıda HSBC Pegasus kart kullanıcısı alınan kart nedeniyle mağdur olduklarını ifade etti. Edinilen bilgilere göre Pegasus Hava Taşımacılığı AŞ kısa bir süre önce HSBC ile yaptığı anlaşmayı iptal ederek Halk Bankası ile yeni bir anlaşma yaptı. Firmanın HSBC ile olan sözleşmesi sona ermesiyle HSBC'nin müşterilerine sağladığı Pegasus kartları bu nedenle işlevsizleşti. Ancak gelen iddialara göre söz konusu banka müşterilerine gerekli bildirimi zamanında yapmadı. Ve HSBC Bankası yetkilisinin de bir açıklaması bugün bu haberin içerisinde yer alıyor. Sabah saatlerinde korku dolu anların yaşandığı yerdi Mağusa bir intihar girişimiyle sarsıldı. Mağusa'da 49 yaşındaki kadın apartmanın 5. katına çıkarak intihar girişiminde bulundu. Alınan bilgilere göre olay sabah 07.15 sıralarında Acun Sokak'ta meydana geldi ve isminin Füsun İrfanoğlu olduğu belirtilen kadın Beni dinlemiyorsunuz, size ispat ettim ama o adamı tutuklamıyorsunuz diyerek polisin kendisine yardımcı olmadığını dile getirdi. Kadın olay yerine gazetecilerin gelmesini istediğini, anlatacakları olduğunu söyleyerek polise zor anlar yaşattı. Bunun üzerine itfaiyeye haber verildi ve olay yerine gelen itfaiye ekipleri oluşturulabilecek her türlü duruma karşı gerekli önlemleri alarak beklemeye başladı. Uzun süren uğraşlar sonucunda eski eşi ve avukatı tarafından 5. kattan indirilen Füsun İrfanoğlu daha sonra ambulansla hastaneye kaldırıldı. Fotoğraflarıyla da bu haber bugün Kıbrıs Postası'nda yer alıyor. Ve bugünün en çok okunan 5 haberine geçelim. En çok tıklanan ve en çok takip edilen 5 haber. Mağusa'da intihar girişimi bugünün en çok okunan haberi oldu. Ve işte Ercan'ın zam bilançosu yine en çok okunanlar arasında oldu. Ve HSBC'nin Pegasus kart müşterileri zor anlar yaşadık haberi en çok okunanlar arasındaydı. Ve Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi hastalık saçıyor haberi de yine en çok okunanlar arasında. Ve Lefkoşa'daki tutuklu sayısı 5'e yükseldi haberi bugünün en çok okunanları arasına girdi. Gelişmeleri sizlere aktardık. Yeniden buluşuncaya dek şimdilik hoşçakalın.